Hazreti Davud bir gün mabette otururken iki davacı duvardan atlayarak yanına geliyor.
Evet. Evet.
Bu adamlar niye duvardan atladı? Kapısı yok mu? Çünkü ayette tam olarak diyor ki اِذْ تَسَوَّرُوا الْمِحْرَابَ.
Evet.
Hani onlar duvardan atlayarak Davud'un yanına gelmişlerdi. Bir koyun ile doksan dokuz koyun arasında bir dava oluşmuş. Hazreti Davud onları dinliyor. E, doksan dokuz koyun olan diğerinin bir koyununu da almak istiyor. Ya bir adaletsizlik var.
Evet.
Bak kıssanın güzelliğine bak.
Evet.
Hazreti Davud hükümdar. Ama mabette. İki davacı duvardan atladı. Bir koyun doksan dokuz koyun. İnsanlar anlasın diye ne kadar da anlaşılır. Hazreti Davud onlar arasında adalet ile hükmediyor. İnne hâze ahî lehu tis'un. Bu kardeşimin diyor doksan dokuz koyunu vardır. Ve tis'une na'cetun ve liye na'cetun vahidetun fekâle ikfilniha ve azzeni fil hitab. Benim bir koyunuma da göz dikti, onu da almak istedi ve tartışmada da bana galip geldi. Zengin daha zengin, fakir daha fakir oldu.
Evet.
Bizde yok mu bugün?
Evet.
Bizde nasıl?
Var.
Bugün doksan dokuz koyunu olanlar, bir koyunu olanların o bir koyununa göz dikiyor mu, dikmiyor? Hazreti Davud onlar arasında adalet ile hükmetmesine rağmen onlar gittikten sonra tövbe etti.
Aynen.
Ve zanne Davudu. Davud bizim onu imtihan ettiğimizi anladı. Ayet okuyacağım ama bu ayette secde ayeti vardır. Ve harra raki'an ve ena. Ve hemen tövbe etti, bağışlama dedi. Hazreti Davud'un suçu ne ki? Niye tövbe etti? Bizim onu imtihan ettiğimizi anladı diyor. Neden? İmtihan neydi burada? Konu neydi? Hazreti Davud nasıl imtihan edildi? Ya bak birçok soru var şu an. Birincisi, adamlar duvardan atladı. Kapıdan içeri giremiyorlar. Derdini halk anlatamıyor. Adaletsizlik var.
Evet.
Zengin daha zengin, fakir daha fakir oluyor. Bir koyun ile doksan dokuz koyun. Ya koskoca hükümdar senin koyununla mı uğraşacak? Çık. Hadi. Bir koyunmuş.
Evet.
Değil mi? Böyle derler değil mi? Yani o içeriye sokmuyorlar demek ki. Bu adamlar niye duvardan atladı? Hazreti Davud'un imtihanı neydi? Halk ile arana duvar örme ya Davud. Ne kadar güzel. Yani o halk kapıdan gelebilsin.
Teşekkür ediyorum abi. Ahmet teşekkür.
Duvardan atlamak zorunda kalmasın. Önce adalet, sonra mabet.